Sonra bunu anladım. Cidden.
Evet.
Sonra bunu anladım. Dedim ki ulan hakikaten bak, küçük resmin yok, etiketin yok, cartın ne curtun hiçbir şekilde YouTube'da alakası yokmuş.
Hı hı. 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 Yok ki zaten onlar
We have taken objective
Ha oyun, aha oyun.
sadece trene girmek için o kadar yani. Bir etkisi yok yani.
Hiçbir etkisi yokmuş abi. Bunu geç algıladım.
Yok. Çünkü 2023'te algoritma tamamen değişti artık.
Ama
Yani onun hiç alakası yok yani.
yo yo. Bak ben okudum abi. Dedi ki YouTube kendisi ağzıyla söyledi, yazmış yani. Demiş ki böyle böyle yani etiketlerin önemi yok yani. Etiket sadece mesela sana ne işe yarıyor? O videoya göre şey yapıyor, daraltıyor. Kelime şeyini daraltıyor.
Hı.
Mesela Battlefield dediğin zaman sadece Battlefield
Evet.
Oo, bu
videolarının olduğu yerde çıkıyor. Anladın mı?
Evet.
oyunda benim
Etiketin hiçbir anlamı
O yani.
darbazım var.
yok aslında. İnsanlar diyor yok etiket yok, küçük resim yok, küçük
Yok ki.
Bu oyunda benim darbazım var.
resimlerine dikkat edelim, dikkat çekici olsun.
Kasıyor. Anladım.
Alakası yokmuş abi.
Yok alakası yok ki işte diyorum ya zerre kadar alakası yok yani.
Oyun oyun.
Ben bu oyunda niye kasıyor diyorum.
Oyunla alakası var. O oyunun tutulmasıyla alakasıdır o.
Darbazım varmış Hasan.
Evet, ne yarışı?
Darbazım varmış. Anladım abi.
Kimin?
Darboğazı varmış.
Ya öldüm ya. <clears throat> Senin bu oyunda
%25'lik darbazım var. Evet.
Hmm.
var abi, ben bilmiyorum, bende de bir sıkıntı yoktu. Nedense sıkıntı başlamaya başladı.
Oğlum kullanmıyor ekran kartını.
Şu an kaç biliyor musun benim?
Şey hangi ayarlarda oynuyorsun adam?
%16 kullanıyor.
Fan hızı yazmıyor da
Hangi ayarlarda oynuyorsun? Hangi ayarlarda oynuyorsun?
%60 96 kullanıyor, 86 kullanıyor.
Ultra.
Oyunda ya oyunda bir sıkıntı var ya bir yerde bir sıkıntı var.
Hmm.
Ya oyun bu saatten sonra düzelmez zaten. <laughs> Bu saatten sonra güncelleme almaz zaten. Ama oyundan olduğunu sanmıyorum.
Yok.
Ya bir güncelleme oldu ya Microsoft'ta bir sıkıntı var, bilmiyorum. Bir yerde bir sıkıntı var ama çözemedim. Ben de çünkü düzgün alıyordum. Hatta hiç o işaretlerden hiçbiri çıkmıyordu.
Abicim
Çıkmaya başladı yani. Oğlum arkadan gelmiş.
Evet,
%69 kullanıyor.
We have taken
evet.
%76.
objective Charlie.
Çok fazla.
Şu güncellemenin gelmesini
Yani çok kötü.
Çok aman çok çok az çok az kullanıyor ama seninki.
beklemem lazım benim de ya. Benim de şu güncellemeyi beklemem lazım. Ya da DDU ile silip tekrar yüklemem gerekiyor.
%46 kullanıyor.
Hangi güncelleme?
%46 kullanıyor.
Ya DDU ile tekrar silip kuracağım.
Ha,
Dur lan, adam gördüm. Ya hay senin tam kapıya geçtiğin zaman. Ya DDU ile silip tekrar kuracağım
öyle yap yani.
driver'ı ya da güncellemeyi bekleyeceğim.
Oğlum ben de işte HDR 10 yok. HDR 10 açılmış oyunda.
Oyun o da bende açık, o da bende de açık. Oyunun şeyinde öyle şey var abi. Kimde olursan ol.
Hı.
Fark etmeksizin o HDR oyun herkese açık. Oyunun şeyinde o var, bende de açık. Saçma diyeceksin ama bende de açık.
Bende yok HDR.
<laughs> Bende sanki var, benim de yok. <laughs> Açık. Bende de açık. Ha bak bakayım hatta seçenekler.
Hı. O bazıları da açık oluyor otomatikman ya.
Video.
Olsa da olmasa da.
Gelişmiş HDR oyun. High Dynamic Range Mode.
Evet,
Dolby Vision 1080 2K çözünürlükte 60 Hz'e kadar yenileme hızlarını desteklenmektedir.
Hasan'ı bekliyorum. Hadi Hasan.
Tamam, bu herkes içinde ya.
Doldu mu lan?
60 Hz'de herkese destekliyor. Herkese destekli 60 Hz, herkese.
öyle zaten ya.
Ana şey
İşte oluyor.
Sınırlama yok yani abi.
Hasan.
Hı.
Evet.
Buyur abi.
Onu Dolby alınca kasma gidiyor.
Nasıl yani, onu
Onu
Nasıl yani?
ben de mi yapayım?
Dolby al.
Aynen.
Değiştireyim.
Ne, ne Dolby'si abi?
Onu ben de mi değiştireyim? Dur, Dolby Vision mı?
Dolby Atmos alınca kasma gidiyor. Evet. Evet.
Tamam, aldım, ben de aldım. Ama bir şey fark etti mi bilmiyorum.
Kasma gitti şu an bende.
Oyunda, oyunda Dolby Vision var.
Pek algılayamıyorum da FPS düşük olsa algılarsın da.
Peki Vision deyince aklınıza ne geliyor?
Oyunda Dolby
Allah Allah.
Van, WandaVision.
WandaVision.
Ha, ben amına koyayım.
Hadi.
Oyunda 2017'de oyuna Dolby Vision mu koymuşlar o?
Bana koymuşlar var şu anda oldu.
Hasan
2010 mu?
2017 dedim. 2017.
FPS'im düştü
Yanı
Ağlam alsanıza şunu la, öleceğim la.
ama Hasan oyun çıktı bende.
2017 nasıl çöktü ya?
Güzel mi? Ne oldu?
Bildiğin çıktı.
Nasıl ya?
Oyunu çökmüş.
Direct'sin
Oyunu çökmüş.
Nasıl çöktü ya?
Direct'sin error verdi. Ahmet senin ben ama
<laughs> Allah'ım.
Neyse bu HDR onda kalsın ya, karışmıyorum. <laughs> Ayarlarını ellemeyeceğim.
AMD tam bir katliam ya.
Ellemiyorum ayarını. Allah seni öldüm. Klasik Ahmet'e kaç aydır güncelleme getirmiyor. 6000 serisi ve gerisini hiç artık umursamadı. Umursamıyor. Çok da umurunda değil yani.
satmayı düşünüyorum Hasan'cığım. Mantıklı mı?
Sağlam mı?
Tamam.
Yani şimdi ne desem boş. Ben desem ki sat. Çünkü sonuçta ben <laughs> şey değilim.
Hı,
Kalkıp da sana sat desem de ben boşlar satmış.
hı,
Allah, çatışma alanından dışında. La kardeşim sen niye çatışma alanı
aynen.
Neyse ben oyuna girmiyorum.
dışındasın ya? Tamam, sana afiyet olsun abi. Ben de çatışma alanının dışında öldüm.
Lan sen evet,
Geçmiş olsun. Sağ olsun, uçaktan atlayayım dedim.
Yemeği yiyip gelirim.
evet, tamam tamam ablam afiyet olsun abi.
Adam dışarıda dolandığı için öldüm. Afiyet olsun. Can abi. Teşekkür ederim abi tekrardan bana benim içimi rahatlattığın için o konuda.
Tamam. Ben bunu sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Yoksa siz yani şimdi buraya gelmesem büyük ihtimalle benim kafam başım ağrıyordu kesin yani tahminimce ama.
Yok ya dediğim gibi öyle milleti keklemen saçma salaklık olabilir ya.
Sen burada dur da ben yemeği yiyip geleyim ineriz.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Var ya, yemek olmazsa ben buradayım abi, zaten videoyu yükleyeceğim.
Yani,
Tamam yemekten sonra da geliriz.
Geleceğim geleceğim, zaten ben bir gün içinde çok video çekiyorum abi.
yemekten sonra zaten büyük ihtimal benimki de iner zaten, iner zaten çoktan benimki de.
Bir gün içinde çok video çekiyorum zaten, merak etme abi.
Hadi görüşürüz.
He, hadi afiyet olsun ya.
Görüşürüz. İki tane salla. Büyük ve küçük.
Şey diğeri susturdu kendine küçük olan.
Bugün sadece belki yemekten sonra belki DDU ile belki bir şeyler kurarım, bilmiyorum ya.
Olabilir, büyük ihtimalle öyle yaparsın.
Çünkü bir sıkıntı var ya. Cidden bir sıkıntı var.
Benim niye çok kalmadı?
Çünkü oyunun sağ tarafında performans işaretiyle o paket gibi bir şey, dosya
Ne yaram?
Bende de var.
gibi bir şey gözüküyor.
Bende de var.
He.
Bende de var.
Ben bilmiyorum ya.
Diyorsan araştırayım ben senin şeyini. Tamam.
Yok araştırmana gerek yok.
Bir baksana Metin abi ya, sana zahmet.
Neyi?
O şeylere bir baksana, öyle bir şey var mı BF'de şu an acaba?
Gerçi sen neye bakacaksın ya?
Neyi?
Ben yanlış söyledim herhalde. Sen şu an neye bakacaksın?
Neyi? Yok ben şey Can abinin şeyini hatasına dedim.
Hocam benim güncelleme gelmedi mi?
Hı, ha tamam.
Ahmet'in güncelleme atması lazım.
AMD güncellemeyi daha çok bekleriz gibi geliyor. Bu ayın sonuna kadar anca gelir.
Hı.
Sanmıyorum ama gene. Yanlış anlama, seni üzmek için söylemek benim hoşuma gitmiyor.
Valla ben geleceğine
Hı.
Ama
de inanmıyorum.
Evet.
AMD bu son şeylerde ne yaptı bilmiyorum. 7000 serisinden sonra pek 7000 geldiğinden beri hiç umursamıyor yani.
Ama adamların tek iyiliği te- adamların tek iyiliği ne oldu biliyor musun? Bir tane OpenGL bakalım ne bir tane güncelleme getirdi. Benim bir tane bir oyun vardı. Bayağıdır zamanında aldım oynayamadım. Zombie diye bir tane oyun var Ubisoft yapımı.
Bana alamadık parlası 50'sini.
Ama evet, ondan sonra o güncelleme geldi açtı ama ne kaç aydır oyun oynayamadım. O güncelleme geldikten sonra açtım.
Demek ki yani bak RX 500 serisi o Forspoken, namı değer Forspoken yani.
Evet,
Daha onu kullandım.
Oyununu açacak ama AMD güncelleme getirmeyecek yani.
evet. Ama onunla alakalı bir video çekmiş. Nasıl çekmiş anlamadım ama.
Biri modded yapmış, bilmiyorum. Biri
7000
Yok.
mod yapmış.
televizyon çekip.
Bilgin olsun da Metin abi. Ama ben modlara pek güvenemiyorum.
He.
Yani yanlış ama hani garanti dışı kalır büyük ihtimalle. Onun için pek garantili olan ürünler için yapılması pek tavsiye etmem yani kimseye.
Hı.
Ya ben en azından tavsiye etmiyorum arkadaş. Yapan yapıyor da.
Evet.
Kardeş yere seni şu insin de gel de bir
Orada bir daha yok.
Hadi görüşürüz.
beraber seninle keyif alak ya.
Evet ya, o alırız ya.
Görüşürüz, afiyet olsun Can abi.
Alırız ya. Keyif alır ona.
Bye.
Keyif alak ya şöyle.
Orada yarayacağım.
Keyif kolik başka.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Keyifli çünkü.
Şimdi sen de diğer serilerde alacağım olsun.
Ney?
Şimdi işte 3'tür, 4'tür, Hardline'dır.
Alacağız alacağız abi. Komayacağım. Zaten oyun almaya başladım yavaştan. Yavaştan açıldım yani <laughs> eskisi gibi oyun alamamazlık etmiyorum.
Arap atı mısın sen?
O biraz beni sevindirdi biliyor musun?
Evet, evet, evet,
Artık oyun almak çok güzel, mutlu bir şeymiş.
Hasan peki sen Arap atı.
evet. Bak mesela sen bence şeyde paylaşmadan
Ulan oyun almak ne kadar keyifli bir şeymiş ya Metin abi.
öyle zaten. La bir de şöyle bir şey
Hayır, oyun alamayınca insanın morali bozuluyor ya.
öyle. Bir de paylaşmadan sana şunu almanı tavsiye ederim. Bir de World War Z'yi alabilirsin. Al.
Ya World War Z aslında tadını çıkardık aslında. Bokunu çıkartmadık mı onun aslında ya?
Aftermath var ya. Aftermath var ya. Yani hikaye devam ediyor orada. Hani biz şöyle bıraktık ya en son.
Seninle çok oynadık ama çok da şey yapmadık ya. Sana ne oldu ne olmadı bıraktık ya.
Oğlum sezonu
Hasan ne aldım biliyor
Umursamadık yani.
bitirdik ya.
musun?
O normal yok. Normal sezonu bitirdik ya.
Hasan ne aldım biliyor musun?
Ondan.
Hı.
İndirimdeyken indirimde olmadan fiyattan pahalı.
Or
Abi.
Ne aldın anlamadım.
evet. İşte paylaşan oyun fiyatı söylüyor. PS5 mi diyorsun?
Yok ya. Green Hell'i diyecektim.
Öyle bir şey ki oyundaki savaş sesinden dolayı duyulmuyor yani.
Sandım burada 5 liraydı.
Senin sesin iyi ama <laughs> savaş sesinden dolayı duyulmuyor bazen.
Green, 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 Green'e Greenel zaten Allah'a emanet fiyat o da pahalaştı amına.
Ben şey işte onu paylaşmadan almak istiyorsan al
135.
Kim? Ha ben mi?
Aftermath'ta şey alsan World War Z'de oynarız yani onu.
Var abi, geçerse alırım. Geçemezse de daha hard disk de almam lazım abi ya.
Yani şu an söyleyeyim mi? Şu an söyleyeyim mi ne kadar?
Hı hı.
Şu an fazla bir şey değil. 60 küsürlerde bir şey hatta gene de bakayım.
Ulan hiçbir şeymiş ama. Ya ben bir ara böyle Watch Dogs Legion arası da kaldım.
Tamam aynen 60 aynen bak şeyi yani şu an çünkü neden diyorum?
Ghost Recon Breakpoint arası da kaldım. Dedim lan Hasan, Ghost Recon alayım mı almayayım mı? Ne yapayım diye de düşündüm.
Çünkü neden çünkü neden diyorum biliyor musun? Çünkü bu da büyük ihtimal pahalaşır. Bunu da bu fiyattan bırakmazlar çünkü.
Biliyorum biliyorum, tahmin edebiliyorum abi.
Yani bak standarda bak 61 lira, Deluxe Edition'ı 82 lira.
Yani bir şey de değilmiş ama.
Ama indirimlerde bu yani normali 30 mu 20 küsür liraya falan düşüyor. 30 20-30 lira küsür liraya düşüyor. Deluxe
Ve de 5'te
O ara düşer mi ama şimdi hiç düşmez bence.
Deluxe Deluxe Deluxe'de de işte 40-50 liraya falan düşüyor indirimde.
Bundan daha aşağı düşmez bence. Bu saatten sonra pek düşmez gibi ama.
Evet yani ben sana tavsiyem paran olduğu zaman istiyorsan normal sürümünü al 60 lira yani.
şey alabilirsin. Yeni de Dubai alabilirsin diyecektim.
Ney?
Game Pass'te olan oyunu önerdim ama.
Seven Days to Die var ya Seven Days
Ya ben aslında var ya böyle RDR'yi alırken şey düşünüyordum. Dedim acaba RDR mi alayım yoksa Breakpoint mi alayım?
Yo,
Watch Dogs Legion var falan dedim.
Breakpoint çöp.
Raider, yo, Raider, Raider'e
Çöp çöp.
Breakpoint'i de almak istemedim.
almaktan yani
Ama dedim
Breakpoint çöp amına koyayım.
Raider'e evet, evet,
keyiflidir ama alayım dedim. Arasında kaldım kaldım gene almadım yani. Dedim RDR'yi aldım ama.
yok Raider'e de aldığın iyi oldu çünkü fiyatını zaten gördün. Çünkü o pahalaşacağı
Yo yo, RDR'yi almam. Ben de sevindim çünkü bir baktım Mete abi şey
Breakpoint var ya.
pahalaşacağı
paylaşmış Instagram'da. 1150 oldu.
he, heh, evet, evet,
Dedim tamam Hasan iyi ki almışsın. Almışım.
Bir şey söyleyeyim mi?
evet, evet.
Breakpoint var ya. Ben Breakpoint kadar sıkıcı bir oyun görmedim ama.
Çünkü ya çünkü mesela pahalaşıyor şu belli.
Ya biz Metin abiyle o oyunu da oynamadık değil de.
Bak şuradan anla
Çok sıkıcı.
oynadık oynadık.
Çok çok. Mete abiyle bu oynadım.
Oynadık.
Uykum geldi oynadım.
Lan oğlum ben niye sniper oynayamıyorum?
Evet, evet.
Lan anam neredesin?
Şimdi şöyle bir şey var aslında mesela bir oyun yani çok fazla indirime giriyorsa arka arkaya çok fazla indirime giriyorsa anla ki oyun pahalaşacak yani.
Kesin pahalanacak. Zaten bu ara RDR olsun, BF olsun
Hani firma hani firma hani firma hani
Aha lan abi o zaman
hepsi.
firma hani firma ne?
Mete abi o zaman Dying Light 2'de gene indirimde. <laughs> Yoksa.
Ya bilmiyorum artık o da olabilir yani.
Aa, Days Gone da indirimde. Hatta ben Days Gone'ı da almayı düşünüyordum. Days Gone'ı da mı alayım dedim.
Days Gone'da da bir tane bir
Ama lan dedim
Days Gone değil Hasan
sitede
RDR Days Gone
onun adı.
90
arasında kalınca olmuyor.
Hasan.
evet D90
Days Gone değil onun adı. Days Gone.
Ya neyse, Days Gone fark etmez, tamam.
bak o da 95 liraya satılıyordu bir sitede de.
Sen ne diyorsan.
Yani ona da almak istiyorsan ama Days Gone'da çok müthiş oyundur. Yani o da pahalaşırsa sıkıntı yani. O da bir tane sitede 95 liraya düşmüştü.
Biliyorum da o kadar çok oyun var ki indirime girmiş. Hangi birine yetişeceğiz bilmiyorum yani.
Ya ben bir tık kazık ben bir tık kazık yedim ya. Çok fazla değil de 130 lira almıştım. 108 liraya kadar düşüyor yani 130 lira almıştım.
Ya abi bir şey olmaz ya. Senin aldığın gene kârdasın abi.
O 20 liraya da alırsın abi.
Yarın pahalandığı zaman sen her türlü karlı olmuş oluyorsun.
Evet, evet.
Bunu biliyorsun yani zaten.
Eder 20 liraya da çıktı aldın mı lan?
Ama oyun ya amına ama oyun fiyatına göre yani %100 hak ediyor yani. Orijinal fiyatıyla indirim fiyatıyla da hak ediyor yani her türlü.
We have taken objective Apples.
Çünkü adamlar yapmışlar abi yani. Yani bu oyun olmuş diyorsun yani.
Ya abi. Şu an hangi oyunu alırsan al bence kârdasın abi. İşte ucuza aldığın her oyun kâr sana.
Öyle. Oğlum bir tane oyun var amına koyayım 8 liraya satılıyordu normal şartlarda. Oyunu 300 lira olmuş amına koyayım.
Yok artık ebesinin nikahı.
Quantum, Mete bak Quantum Break aldıydı
Vallahi 8 lira.
We have taken objective Edward.
zamanında 15 liraya.
Yani Quantum Break'i biliyor musun?
Hayır, hayır, ölme ölme ölme. Ölme <laughs> ölme. Ölme. Oh.
Şey, sen şey Quantum Break'i biliyor musun Efe?
Ya oyunda bak sıkıntılı değildim. Hı? Hı?
Şey Hasan, Quantum Break'i biliyor musun?
Hı. Quantum Break'i duymuştum. Belki görmüşümdür, aklıma gelmiyor ama adam.
Evet. O da indirimlerde 15 liraya satılıyor. Şimdi ne kadar satılıyor biliyor musun?
Kaç lira abi şimdi?
15.
Hiçbir şey ya.
Yani şey aman şeyden şey aman aman 15 liraya satılıyor. Şimdi 500 liraya satılıyor. Yanlış söyledim.
400 lan abartma.
Ha 400 pardon pardon.
Pahalıymış ya.
400.
Abi 400 A
Lirayla da çıkartma.
Evet, evet,
500 ne fark eder ki?
400 lira.
400 500 ne fark edecek işte. Her türlü sıkıntılı işte.
evet.
We have lost objective Edward.
Yani şu an mesela çoğu eskiden hatta bir tane Türk oyun vardı böyle In Silence mi In Silence diye bir tane oyun vardı ya böyle o da 10 liradan o da 10 liradan 105 lira oldu.
Ne var?
Türk oyunu sen düşün amına.
Hayır. Çok pahalı olmuş ya.
Halfway there, we have the upper hand.
10 lirada satılan oyun 105 lira oldu. Türk oyunu bir de sen düşün.
Oğlum sıkmayın lan.
Ona bak bize Erzurum'da pahalaştı.
No scope. <laughs> No scope yapayım bari.
Erzurum indirime girer amına koyayım. O oyundan bir bok olmaz.
Ee,
Ay ya var ya ben bilmiyorum ya, elimden geldiği kadar oyunlar alacağım zaten, az kaldı. Çok az kaldı. En azından bu sene içerisinde, bundan önceki zaman içerisinde bu kadar hiç oyun almamıştım gene Metin abi.
evet,
Yani biliyorsun ben çok oyun alabilen bir adam da değilim.
yok.
Ya ayda ya yılda bir yani. Denk gelirse de para olursa alabiliyoruz.
Yani işte
Ama bu şey içerisinde var ya RDR Online, RDR single'ı alabildiğim için
yapman lazım yani. Evet,
We have lost objective Duff.
mutluyum yani. Harbiden BF1 ve BF5'i de aldım çünkü
Allah
evet.
mutluyum yani.
Yani işte onları alman lazım tabii ki yani.
BDV online beleş geldi bana. Gel.
Ya bir de klasik oyunlar kardeşim ya. Bunlar klasik ya.
Bak BDV online
Evet, klasiktir yani.
We have taken objective Charlie.
beleşe geldi. Nasıl oldu biliyor musun?
Ha,
Benim cüzdanıma 50 lira geldi şeyden. İcraattan bir harcama yaptım diye. O zaman da VDV online çıktı Steam.
<laughs> İyiymiş.
evet. Yani beleşten geldi işte o da yani.
Orada
Ya beleş meleş kardeş, aldın mı aldın yani.
Diğerinde Can abi hediye etti. 170 liraya bitirdik ama.
Evet.
<laughs>
Temiz.
Ya sen almana bakacaksın abi. Al oyna.
Ya Hasan, ama Hasan şöyle bir rahatlığım var artık.
Ya al oynamasan da kütüphanede dursun.
Evet, evet.
Yarın öbür gün canın sıkılır açar oynarsın abi.
Oynayacağım, indiriyorum. Şey yapacağım.
Yani hatta hı,
Ben işlemcinin kebaba dönüşmesi yüzünden oynayamıyorum.
Ya benim şu satılsın, ben RX 570'e bir alayım.
Artık
Evet.
Zaten oyunları dert etmeyeceğim yani RDR'yi falan en azından.
Bak, bak şu bir tane oyun var ya Stalker falan diye.
Doğrudur abi, ben oyunu bilmiyorum da.
Stalker diye bir tane oyun, Stalker, yani Stalker diye bir tane oyun var.
Anam.
Ben onu indirimdeyken 5 lira mı 10 liraya falan almıştım. Şimdi ne kadar satılıyor biliyor musun?
Hı hı. Kaç lira olmuş abi?
190.
190 ne ya?
Hemen al.
Çok pahalı. Ben bugün en iyisi şu videoları yükleyeyim.
Evet,
Bir DDO ile silip kurayım. Yoksa bu iş olmayacak. <clears throat>
öyle yaparsın moruk.
O Nvidia'nın çözümünü dedim de hiç bok olmadı la.
Çünkü cidden bir sıkıntı var. Ben büyük ihtimalle ayar RDR'den dedim ki performans alabilmek için
We have taken objective Edward.
Sen şey
Nvidia'dan ayar yapayım dedim. Onda içine sıçtım batırdım herhalde. Bir kere bozunca daha düzelmiyor.
sen, sen şey
Tamamen silip tekrar yüklemezsen düzelmiyor.
Hasan sen şeyi gördün mü?
Hı, buyur abi.
Mesela hani sana işte almıştık ya Left 4 Dead var ya 2-3 lira satılan oyun şu an ne kadar satılıyor biliyor musun?
Kaç lira abi?
105 lira.
Öf.
Bak ikili paketiyle iki,
Sniper neydi la o bir tane sniper oyunda almıştın Metin abi sen.
Ghost Warrior.
evet, evet, o da
O kaç lira olmuştu? Neydi la onun adını unuttum.
yo, ikili paketi bile 100, 150 lira yaklaşık.
Ghost Warrior
Onu da kaç almıştınız? 50'ye mi almıştınız zamanında?
We have lost objective.
Evet.
Gene bir ucuz fiyata almıştınız yani gene.
Warrior
Oha vurdum lan.
evet, Boş.
Lan hadi abi ya tüküreceğim.
Şu an indirimde bunu.
Bir de var ya bak cidden söylüyorum, Nvidia'nın ayarını bozduktan sonra var ya imkanı yok oyun oynayamıyorsun ha.
We have lost objective Charlie.
Ne kadar FPS'in düzgün olursa olsun ayar bozdun mu imkanı yok oynayamıyorsun arkadaş.
Evet.
Ya benimki bozuldu ya.
Öyle.
Baksana
Öyle.
Güncelleme gelmeyecek.
80-90 FPS alıyorum. Normalde ben daha yüksek FPS alıyordum yani.
Hı,
Cidden daha yüksek FPS alıyordum.
Hasan diyeceksin ama şimdi eben diyecek
Şimdi daha düşük alıyorum.
evet.
ama şimdi bir megahertz'i mi küçümsüyorsun diyeceksin.
Evet.
7001 megahertz
Hayır hayır. Ney Tala?
Evet.
7001 megahertz alıyordum bellekten, şu an 7000 anca alabiliyorum ayar yapmama rağmen.
Ya Tala ben ne şey yapacağım oğlum. Aa bak ben ayarıyla oynamasaydım ben şu an
Oğlum. Evet. Hı,
Bak acaba bir şey diyeceğim.
rahattım. Ben hiç sıkıntı çekmiyordum ki.
Kim bilir
Aa pingim normal 63 ping alıyorum.
hı,
Yani şu an rahat bir ping alıyorum yani şu an
Hasan
evet.
Metin abi.
kim bilir VDV'de ne kadar kaç şey.
Evet.
Ha satılsın zaten anasını anlatacağım ben o RDR'nin hikayesini oynayacağım zaten.
Evet. Bak mesela Hasan.
Ben daha Witcher oynayacağım.
Hala ben Witcher'ı bitirdim baba.
Dinle bir şey
Hiç sıkıntı değil.
Taken objective Charlie.
dinle bir. Şey dinle bir duyuyor musun?
Duyum duyum duyum.
He, bak mesela o Sniper Ghost Warrior 3'tü. Mesela 100 teklisi evet, evet o.
Herhalde oydu doğru.
Bak tekillisi hani tek normal standart versiyonu şu an hani 39 liraya indirime düşmüş ama normal fiyatını ben sana söyleyeceğim. Normal fiyatı 190 198
Normal fiyatını söyle abi sonuçta sen o normal fiyata düşecek yani her türlü.
Hasan.
190 yok 190
Hasan.
An enemy airship is on the
198 lira. Bir dakika dur bir.
Hasan sen
Oy.
Sezon sezon
570 alacaksın diyorsun ya.
Sezon Pass Edition'ı ne kadar?
Bir dakika Metin abi söylesin, ona göre ikinizin sesini yanlış şey olmasın.
Evet,
Ha söyle Metin abi, devam et.
evet, bak normal 198 Sezon Pass Edition'ı 239 ve Complete Trilogy de hani Sniper Ghost Warrior 1 2 3 full paketi de 447 lira.
Öf. Çok pahalıymış.
Hasan sen RX 570 alacağım diyorsun ya.
Yani alabilirsem, alamasam kalır.
Abilek değil ve QM minimumda ne istiyor biliyor musun?
<laughs> RX 570 deme lan.
Notebook. Hayır RX 570.
He?
Evet.
Evet, evet,
<laughs>
Ya Tala ben onun için de değil.
80p 35.
Bak Metin abi ben şöyle söyleyeyim.
evet. Ha.
Ben artık yani en azından 720p'de oynamak istemiyorum ya oyunlar artık.
Airship has arrived.
Yeter.
Yok o bayıyor ya.
Ya 900p olsun gene razıyım.
1.0
Lan 1080p monitör aldım. Monitörüm var 1080p, 1080p oyun oynayamıyorum. Önceden 1080p monitörüm yoktu.
İnsan,
Oyun oynayamıyordum. <laughs> 1080p olmadığı için.
insan gene insan gene gözünü ağrıtıyordu ya.
En iyisi 490.
Bir tane sürekli.
Ya abi sen söyle bak. RDR'ye girdim. Oynarsın bak gene bitirirsin. Bir şekilde 40-50'de ama abi ağaçlar bile affedersin.
Ama zevk vermez.
<laughs> Ağaç demeye bin şahit lazım ya.
Bok gibi. Evet. Ağaçlar bile yaran biliyorsun yani.
Ya ağaç demeye bin şahit lazım.
Sen, o da ona da FSR gelen denedim bunu.
FSR denedim de FSR de fark etmiyor. Performans modunu aldım gene. Bir şey fark etmiyor. Gene farklı bir şey yok ki.
Taken objective Edward.
50-60 arası değişiyor, 45 50.
Evet.
Abi 720p oynuyorsun, ne fark eder ki?
Evet.
Hani desem ki 900p'de oynuyorum 60-70 alıyorum.
Bunda işte
Tamam abi insan hakkını şey yapar. Umursamam.
evet. İşte onun da FSR
Ama arkadaş çok da düşük olmasın yani. Gözüm yoruyor arkadaş.
2.0 geldi. 2.0 geldi işte. Neredeyse 2.0 geldi.
2-0 bilmem de en azından 3-0 hak ediyormuş yani.
We are
3.0 daha gelecek
Şey 3-0 demişim,
losing objective Edward.
şimdi.
2.2 FSR.
2.0 var ya 2.1 var şu an. İşte.
2.1 mi 2.2 mi hangisi abi bilmiyorum işte. Sen de ben FSR'nin pek de şeycisi değilim, aklıma gelmiyor yani.
He,
<laughs> Oh no scope. <laughs> Yeah.
81 GB inmiş lan, sizce kötü mü iyi?
İyi.
iyi. Bunları şu an %41'de Hasan benim.
E tabi kaç GB? Nerede indiriyor?
Site amına koyayım,
Kaç indiriyor?
İşte 58 GB.
Abi burada fena kill var ha.
Yok ya. Yok ya, ne yapacağım?
Fena kill alıyoruz burada.
Bitirecek mesela.
Neyi?
Fena
Akşama kadar
Evet,
bastık ha adamlar ha.
böyle kadar indirince GS'i bitirecek.
benim şey işte 58 GB indiriyor 80 kaplıyor zaten.
Hayır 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 hayır. Ölmek istemedim. Ölmek istemedim.
Tam gene şeyden az kaplıyor.
Neyi?
GS'de az kaplıyor.
Dur taarruza da alalım, taarruza.
GS kaç kaplıyor amına koyayım?
58 indiriyor 8, 100'den fazla kaplıyor amına koyayım.
Ya ben ne diyeyim ya.
Değil mi?
Üf.
Anasını satayım ha, kütüphaneden bak diye.
He.
Ben GS 500 400 lira 500 600 lira
Ne
We are losing objective Edward.
oluyor takılıyor.
Evet. İyice zamanını kullandı herhalde.
Seninle uğraşamayacağım kral.
Kaç GB kaplıyormuş? 94 GB kaplıyormuş. Onu bitirip yeter bari.
Ver indiren oynayak ya.
Evet. Ne?
Hasan keşke Hasan sen de CS5 indirsen iyi ya lan.
Keyifli oynarız en azından bunu.
Kendin oynarsın.
Ne? Kaldırır mı ki oğlum bu?
PS5 kaldırıyor ya.
İyi mi sistem bilgisayar?
Ona çok fazla bir şey istemiyor ve optimizasyonu çok iyi oyunun yani.
Sen RDR'nin aslında bak RDR
Kasmaz kolay kolay.
Yok bunu Xbox yaptı.
normalde iyi oynatır bende.
Xbox yaptı.
Bunu Microsoft yaptı.
Ama oyun motoru eski olduğu için,
Hasan tam senlik.
maalesef ki olmuyor.
Evet,
Minimumda ne istiyor biliyor musun?
Ne?
1000'i.
Dayıymış.
8 GB RAM, API FX 6000 serisi ya da i3 Skyway.
evet, yani her türlü
Ama depolamayı söylemiyorum.
Buraya gel buraya.
Hasan depolama kaç söyleyeyim mi?
Ama hayır. Böyle bir şey olacağını tahmin etmeliydim.
Heh, hı, hı, hı.
Hasan depolamayı söylemek istemiyorum ama
Söyleme, indirmem. <laughs>
120.
Evet.
İstemeleme dedim.
<laughs> Steam'de 90 da.
220.
We have lost objective Edward.
Keşke şeyde 120 indiriyor Xbox.
Oğlum ne uzun sürdü la, ilk defa herhalde bu kadar uzun sürmüştü bir maç.
<laughs>
Aman yarabbim.
Xbox'ta Mete abi Xbox'ta öpe öpe indirtiyor değil mi 120?
Evet. Tabii ki orada
Normalde 20 dakika falan sürüyor yani bunun bitmesi maçların, yani maçtan maça değişiyor tabi.
evet,
Şimdi bayağı bir dakika sürdü de bakalım maşallah.
evet.
Şey söyleyeyim mi?
Hı.
Aplekte ile öküyen var ya. Ekran kartının ırzına geçmek için
Ha, öyle zaten.
Oğlum ekran kartını bir ağlatıyor bir ağlatıyor var ya.
Nerede lan, nereye gitti bu adam?
Sen falan oynasan da senin ekran kartına kafa atın. Bir daha geri gelmiyor.
Evet. Ben şuna bir reset atayım da geleyim.
ELL ve setat sonra bir daha.
Dur Aslan bekle şunu.
Buradayım abi zaten, sıkıntı yok. Abi nerede?
Hasan Hasan Hasan.
Ha ay senin.
Hasan VLVT oynayayım mı lan?
VLVT yok la, sildim zaten onu. Ne oynayacağım?
Yes. Ben de hala taşşağını
Oğlum bu oyun varken, yanlış anlama da, bu oyun varken Valorant'ın yüzüne kim baksın?
We have taken objective Freddy.
Taşşağını yokladım la ben.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Başka video görüşmek dileğiyle. Bay bay.
CS yüklediydim silelim.